Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Aa, kafama vurma abi. Bir daha yap. Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu olmuyor ki.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni keseyim.
Allah'ım yavaş yavaş lan oluyor. Çaldıran savaşı yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam, hocam, hocam. Sigara hocam, hocam. Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Anlaşırız biz onunla. Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet. Siktir git o zaman ya. Küçük sürprizler yap mesela.
Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
La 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 la.
Hoş geldin yavrum.
Amına gün S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben, koyayım mı erkeşe?
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam.
Aman ben ne oluyor be? Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Kanka,
Kanka, ne haber? Ne yapıyorsunuz lan?
Ne haber lan?
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama ne bu çocuğu sen kime şu?
Ölüyoruz amına kodum.
İyi mi? Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok iyi lan. Ya görmez kimse. Gel gel gel.
Ya bu güzel. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Bak amına koyayım ya.
Acıyor lan.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?